Dağınık Yatak. Size dünya sinemasında bile seyretmediğiniz cüretkar bir hikaye sunuyoruz. Dağınık Yatak. Size yepyeni bir müjdear sunuyoruz.
Defol, hayvan! Bırak beni! Ah! Defol!
Adı Benli Meryem'di. Erkekler onun etrafında ışığa koşan kelebekler gibiydiler. Ona kavuştukları an, yanıp tükenip yok olmaya mahkumdular. Adı Benli Meryem'di. Alelade bir kadın mıydı? Erkekleri ağına düşürüp yok eden dişi bir örümcek miydi yoksa? Adı Benli Meryem'di.
Canım.
Bir bunalım bu senin geçirdiğin. Zamanla unutursun.
Ya unutmak istemiyorsam? Ya şu beş on gün içinde yaşadıklarımı bütün hayatım boyunca savunmak istiyorsam?
Ağlama. Ne olur ağlama.
Bırak ağlayayım İsmail. Yirmi yıldan beri ilk kez mutlu oluyorum. Yirmi yıldır ilk kez seviyorum.
Meryem Toto oynayalım, var mısınız?
Müjdear bir dişilik sembolü. Müjdear saf bir genç kız. Müjdear acı çeken bir kadın. Müjdear ve Aykut Sözeri ve sinemada ilk kez Ümit Belen, erkek güzelliğinin en genç temsilcisi Ümit Belen ve Lale Belkıs, Tufan Bahadır, Tulu Çizgen, Hale Akınlı, Ahmet Evintan, Memduh Ün, Selda Tosun, Macide Karaali, Engin Yörükoğlu, Deniz Olguntürk ve Jet Sosyete, Yoz, Yalancı İlişkiler Dünyası.
Hadi denize gidiyoruz.
Tamam, geliyoruz.
Mayom yok benim.
<laughs> Ben de sana göre olacak. Odamda değiştirirsin ha?
Adı Benli Meryem'di. Aşk satıyordu. Ama gerçek aşkı tatmamıştı. Ona rastlayıncaya kadar.
Sana sarılabilir miyim?
Herhangi bir kadın olmak istiyordu. Mutlu olmak, mutlu etmek istiyordu. Adı Meryem'di. Hayatında ilk kez seviyordu.
Bunu karına yapamazsın. Bunun için buradasın sen. Yatakta ve ayakta karına yapamayacağın şeyler için. Defol git buradan! Hemen şimdi! Defol!
Dağınık Yatak. Mine Film size yılın en ilginç filmini sunuyor. Dağınık Yatak. Senaryo Murathan Mungan. Görüntü Salih Dikişçi. Yönetmen Atıf Yılmaz. Dağınık Yatak. Dağınık Yatak. Unutamayacağınız bir film.